Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda Fen Bilimleri ders kitabımızın sayfa 178'de başlayan 7. ünitenin elektrikli araç gereçler konusu yer almaktadır. Elektrikli araç gereçleri tanıyalım. Yukarıdaki görselde elektrikle çalışan hangi araç gereçler vardır? Görseli incelediğimizde elektrikle çalışan televizyonu görüyoruz, saç kurutma makinesi, elektrikli süpürge, ütü ve bilgisayar yer almaktadır. Evde, okulda, iş yerlerinde çeşitli amaçlarla elektrikli araç gereçleri kullanırız. Günlük yaşamda birçok işi elektrikli araç gereçler sayesinde daha kolay yaparız. Hayatı kolaylaştıran elektrikli araç gereçler her geçen gün insan hayatında daha fazla yer almakta ve önem kazanmaktadır. Sevgili öğrenciler, bu konumuzda hem elektrikli araç gereçleri tanıyoruz hem de bunların kullanım amacını öğreneceğiz. Evlerimizi aydınlatmak, ısıtmak ve güzel yemekler pişirmek için genellikle elektrikli araçlardan faydalanırız. Besinleri soğuk ve taze tutmak için de elektrikli araçlar kullanırız. Evimizi temizlemek ve sıcak su elde etmek için elektrikli araç gereçler kullanırız. Çamaşırlarımızı yıkamak için çamaşır makinesinden, ütülemek için ise ütüden yararlanırız. Bilgisayar, televizyon, telefon, kapı zili, radyo, el feneri, hırsız alarmı ve benzeri birçok aracı elektrikle çalışan araç gereçleri örnek olarak verebiliriz. Elektriğin günlük yaşamdaki önemini açıklayabilmek için günlük yaşamdaki elektrik isimli etkinliği yapalım. Sevgili öğrenciler, bu bölümde elektriğin günlük yaşamdaki önemini açıklamak amaç edinilmiş. İzlenen yol defterimize yandaki gibi bir tablo çizelim. Tabloyu evimizde ya da okulumuzda kullandığımız elektrikli araç gereçlerin isimlerini ve bunları hangi amaçlarla kullandığımızı yazalım. Tabloda yanda verilmiş. Büyüklerimize elektriğin olmadığı dönemlerde günlük yaşamın nasıl olduğunu soralım. Onlardan bugün elektrikli araç gereçler ile yaptığımız işlerin o yıllarda nasıl yapıldığını anlatmalarını isteyelim. Üçüncü olarak da elde ettiğimiz bilgilerden yararlanarak elektriğin günlük yaşamdaki önemini açıklayan bir paragraf yazalım. Sonuç, yazdığımız paragrafı arkadaşlarımıza okuyalım. Evet, oldukça basit bir konu. Büyüklerinize soraraktan geçmişte elektrik olmadığı dönemlerde hangi sıkıntıları yaşadıklarını, neler yaptıklarını sorup onlardan elde ettiğiniz bilgileri kısa birkaç cümleyle ifade edebilirsiniz. Ben de buraya size tabloya birkaç örnek yazmak istiyorum. Siz tablonuzu daha da fazla çoğaltabilirsiniz. Kitabımızda da zaten çok fazla örnek verilmiş. Elektrikli araç gereçleri örnek, elektrikli soba. Kullanım amacı ısınma. Masa lambası. Kullanım amacı aydınlatma.
Elektrik süpürgesi. Kullanım amacı temizlik. Fırın. Kullanım amacı pişirme. Buzdolabı. Kullanım amacı besinleri taze tutma. Elektrikli araç gereçleri ısınma, aydınlatma veya ev işlerinde kolaylık sağlaması amacıyla kullanırız. Şimdi bu elektrikli araç gereçleri daha yakından tanıyalım. İlk bölümde ısınma amacıyla kullanılan araç gereçler. Evlerimizde veya iş yerlerimizde ısınma amacıyla elektrikli soba veya elektrikli radyatörleri tercih ederiz. Elektrikli soba, elektrikli radyatör. Evlerde ve iş yerlerinde ısınma amaçlı kullandığımız araçlardan bir diğeri de kombi ve klimadır. Elektrikle çalışan kombiler ısıtma amacıyla kullanılır. Klimalar ise ısıtma ve soğutma amaçlı kullanım için üretilir. Bu araçları okul, hastane ve iş yerleri gibi mekanlarda daha çok tercih ederiz. Kombiler evet günümüzde evimizde oldukça yaygın kullanılmakta. Kışın ısınma amaçlı kullanıyoruz. Klimalarda yine kışın ısınma, yazın serinleme amaçlı kullanılabilir. Aydınlatma amacıyla kullanılan araç gereçler. LED ampul, masa lambası ve gece lambası aydınlatma amacıyla kullandığımız araçlardandır. El feneri yanımızda taşıyabileceğimiz bir çeşit lambadır. El fenerini birçok yerde aydınlatma amacıyla kullanabiliriz. Diğer yanda elektrikli aydınlatma araçlarını evimiz dışında da sıklıkla görürüz. Sokak lambaları kentin yollarını aydınlatır. Mağaza vitrinleri, reklam panoları elektrikle aydınlatılır. Ev araç gereçleri. Evimizde elektrikle çalışan birçok araç gereç görebiliriz. Bu araç gereçler iş yapmayı kolaylaştırır. Örneğin saç kurutma makinesinin verdiği ısı saçlarımızın kısa sürede kurumasını sağlar. Ütünün sağladığı ısı ile giysilerimizin kırışıklığını gideririz. Elektrikli şofben ve su ısıtıcısı ile sıcak su elde ederiz. Çamaşır makinesi ile çamaşırlarımız, bulaşık makinesi ile bulaşıklarımızı kolayca yıkarız. Elektrik süpürgesini de evlerimizin temizliğinde kullanırız. Yine görselde buzdolabı verilmiş. Buzdolabı da yiyeceklerimizin uzun süre taze kalmasını sağlar. Su ısıtıcısı yine su ısıtmak amacıyla kullandığımız elektrikli bir alettir. Buzdolabı ve derin dondurucularda yiyecek ve içecekler bozulmadan uzun süre korunabilir. Elektrikli fırınlarda yemek ve çeşitli hamur işleri pişirilir.
Elektrikli araç gereçleri örnekler vererek bunları hangi amaçlarla kullandığımızı belirtelim. Evimizde kullandığımız elektrikli araç ve gereçlerin sayısı oldukça fazladır. Televizyon, film izlemeye, bilgisayar araştırma yapmaya, telefon, iletişim kurmaya, tost makinesi, yine tost yapmaya, ocak, yemek pişirmeye, çamaşır makinesi, çamaşır yıkamaya, bulaşık makinesi, bulaşıklarımızı yıkamaya, saç kurutma makinesi, saçlarımızı kurutmak için, ütü, giysilerimizdeki kırışıklıkları gidermek için, elektrik süpürgesi, evimizi süpürmek için birçok alet evimizde kullanılmaktadır. Yaşamımızdaki yeri. Önceleri insanlar aydınlanmadan ısınmaya kadar pek çok ihtiyacını ateş yakarak karşılıyordu. Ancak ateş yakmak çok zahmetliydi ve sürekli artan ihtiyaçları karşılamak için yeterli değildi. Elektriğin keşfinden sonra insanlar elektrikle çalışan pek çok araç gereç üretmişlerdir. Bu araçlar hayatı büyük ölçüde kolaylaştırmıştır. Ulaşımdan haberleşmeye kadar birçok alanda kullandığımız elektrik her geçen gün insan hayatında daha çok yer almakta ve önem kazanmaktadır. Özellikle büyük şehirlerde ulaşım amaçlı kullanılan metro, tramvay, haberleşme amaçlı kullanılan telefon, fabrikalarda yararlanılan robotlar elektrikle çalışan araçlardandır. Burada elektriğin günümüzdeki öneminden bahsetmiş. Hastanelerde birçok alet elektrikle çalışıyor ve bunların insan hayatını kurtarmakta önemli rol oynadığını hepimiz biliyoruz. Okullarda, evimizde birçok araç gereç elektrikle çalışmakta. Elektrik insan hayatını kolaylaştıran en büyük buluşlardan biridir. İnceleyelim, yorumlayalım. Aşağıdaki görselleri inceleyerek elektriğin getirdiği kolaylıkların neler olduğunu arkadaşlarımızla tartışalım. Geçmişte ve günümüzde çamaşırların yıkanması. Geçmişte çamaşırlar leğenlerde elimizle yıkanırdı ve oldukça zahmetli, uzun vakit alan bir işti. Hem insan gücü gerektiriyordu hem zaman çok harcanırdı. Ama günümüzde çamaşır makineleri sayesinde istediğimiz programda istediğimiz süreyi belirleyerek çamaşırlarımızı rahatlıkla yıkayabiliyoruz. Geçmişte yemek pişirmek için önce bir ateş yakmak gerekirdi. Ateş yakmak uzun zaman alan zahmetli bir işti. Günümüzde ocağımızın düğmesini çevirerekten rahatlıkla yemeklerimizi pişirip ateşe ulaşabiliyoruz. Geçmişte gaz lambası ile aydınlanıyorduk ama günümüzde lambalarımızın düğmesine basmak yeterli. Bu şekilde hem daha geniş alanı aydınlatma imkanına sahip oluyoruz hem de zamandan tasarruf etmiş oluyoruz. Geçmişteki ütülere geldiğimizde bu ütülerin içerisine önceden hazırlanmış kor ateşi konurdu. Daha sonra ütü ısındıktan sonra giysiler ütülenirdi ve bu ütüler oldukça ağırdı. Ama günümüzdeki ütülerin yine fişine taktığımızda, düğmesine bastığımızda kullanımı çok kolay olmaktadır ve zahmeti eskiye göre daha azdır.
Buradan hareketle şunu anlıyoruz. Geçmişte insanlar bir şekilde yine yaşamlarını sürdürmüşler. Fakat daha çok zaman harcayıp daha çok emek sarf etmişler. Günümüzde ise kullandığımız teknolojik aletler sayesinde hem zamandan tasarruf elde etmiş oluyoruz hem de çok da fazla yorulmamış oluyoruz. Birinci bölüm değerlendirme çalışmaları. Aşağıda verilen ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y okunu takip ederek doğru çıkışa ulaşınız. Buzdolabı elektrikle çalışan bir araçtır. Doğrudan ilerliyoruz. Doğru. Kombi ısınma amaçlı kullanılan araçlardandır. Doğru. Sokak lambası ısınma amaçlı kullanılır. Yanlış. Sokak lambası aydınlatma amaçlı kullanılır. Yanlış. İkinci çıkıştan çıkıyoruz. Cevabımız ikinci çıkış. Elektriğin olmadığı dönemlerde insanlar aydınlanma ve ısınma amacıyla hangi araç gereçleri kullanıyordu? Çeşitli kaynaklardan araştırma yapıp edindiğiniz bilgileri yazınız. Az önce kitabımızda bununla ilgili bilgiler okuduk. Aydınlanma ihtiyacı için eskiden insanlar gaz lambası kullanıyorlardı. Yazalım. Aydınlanma, aydınlanma ihtiyacı için gaz lambası. Isınma amacı için, ısınma ihtiyacı için odun sobası kullanıyorlardı. Odun sobasının olmadığı durumlarda da yine şöminelerde odun ateşinden yararlanılırdı. C bölümü aşağıdaki bazı elektrikli araç gereçlerin görselleri verilmiştir. Görsel numaralarını kullanarak soruları cevaplayınız. Birinci sorumuz. Aydınlatma amacıyla kullanılan araç gereçler hangileridir? Aydınlatma amacıyla kullanılan araç gereçler 4 numara sokak lambası, 6 numaradaki masa lambası ve 8 numarada yer alan el feneridir. İkinci sorumuz. Isınma amacıyla kullanılan araç gereçler hangileridir? Isınma amacıyla birinci görseldeki elektrikli radyatör 1 numara ve üçüncü görselimize yer alan elektrikli soba 3 numaradır. Üçüncü sorumuz. Ev araç gereci olarak kullanılanlar hangileridir? Geride kalanlar da ev araç gereci olarak kullanılmaktadır. 2 numaralı su ısıtıcısı, 5 numarada buzdolabı, 7 numarada elektrikli süpürge ve 9 numarada televizyon yer almaktadır. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde elektrikli araç gereçleri ve bunların kullanım amacını öğrendik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.